Tekrar merhaba. Evet, şu anda bahçemdeyim. Bahçe suluyorum. Sizlere arkadaşlar böyle güzel bir çiçekle tanıştırayım. Bu çiçeğin adı Acem borusu. Yani genelde halk arasında bilinen ismi Acem borusu. Onun sebebi de şuymuş. Normalde bu çiçeğin ana vatanı Amerika kıtasıymış. Fakat daha sonra Amerika kıtasından İranlılar bunu alıyorlar, çoğaltıyorlar. Bize İran'dan gelmiş. İran'dan geldiği için biliyorsunuz Acem denilen halk İranlılar. O yüzden ismi İran'dan geldiği için Acem borusu olarak kalmış. Bizim evimizin hem girişinde hem de böyle bahçede kenarlarda var. Çok güzel bir görüntüsü var. Çok hoşuma gidiyor benim. Ve şöyle de bir özelliği var arkadaşlar. Ülkemizde her yerde, yani tüm iklim çeşitlerinde de yetişebiliyormuş. Biz Akdeniz bölgesindeyiz ama karasal iklimde de büyüyebiliyormuş. Çok seviyorum ben. Görüntüsü harika. İsteyenler bunu bahçelerine dikebilirler. Ayrıca balkonda da yetiştirilebiliyormuş. Evet, bütün bu bilgileri de eşimin bir kanalı var arkadaşlar. Renkler ve Zevkler. Orada biz daha bunları ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Ben de oradan çekim yaparken öğreniyorum. Eşimin kameramanı benim. Evet, sizlere şöyle kısaca bir göstereyim dedim. Bir mutluluk kaynağı, mutluluk vesilesi olsun istedim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.